Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde yabancı dilden dilimize geçen kelimeleri tanıyoruz. Aynı zamanda bunların Türkçe karşılıklarını öğreniyoruz sevgili çocuklar. Öncelikle yabancı dilden dilimize geçen kelimeler bizler için faydalı mıdır sevgili çocuklar? Hayır, değildir. Çünkü dilimizin gerçek yapısını bozarak dilimizde uyumsuzluklara yol açar sevgili çocuklar. Tabii ki de yabancı dil bilmeliyiz, farklı bir dil öğrenmeliyiz. Ama günlük dilimizde konuşurken ve yazı yazarken kendi öz Türkçemizi kullanırsak hem Türkçemizi zenginleştirmiş oluruz hem de gelecek kuşaklara, öbür nesillere de bu kelimeleri kazandırmış oluruz ve Türkçenin kendi yapısını bozmamış oluruz sevgili çocuklar. Bu yüzden yabancı kelimeler yerine günlük konuşmamızda ve yazımızda Türkçe'de kullanmamız önemli bir detaydır sevgili çocuklar. Aynı zamanda bu kelimeler dil kurallarımız açısından da yazım ve okunuşlarda sorunlara neden olur sevgili çocuklar. Birazdan örneklerde de göreceksiniz. Bazı kelimelerin yazılışlarıyla okunuşları farklı olduğu için bu da yine kurallarımız açısından hatalara yol açmakta. Ama Türkçe'de öyle bir sorunumuz yok. Türkçe'de biz nasıl yazıyorsak o şekilde okuyoruz ve dil açısından da bozulmalara, hatalara neden olmuyor Türkçemiz. Örneklere bakacak olursak ilk örneğimizde aslında sıklıkla kullandığımız mesaj kelimesini görüyoruz sevgili çocuklar. Ama mesaj yabancı bir kelimedir. Yabancı dillerden dilimize geçen bir kelimedir. Bunun yerine Türkçe kelime olan ileti kelimesini kullanabiliriz sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde start yabancı bir kelimedir. Yabancı dilden dilimize geçmiştir. Türkçe karşılığı da başlangıçtır, başlamaktır. O yüzden bir şeylere başlanırken start vermek demek yerine başlamak demek daha doğrudur. Türkçe bir kelimedir. Daha sonra sıklıkla kullandığımız bir kelime daha var. Üçüncü örneğimizde bye bye kelimesi. Bye bye da yine yazılışı gördüğünüz gibi farklı, okunuşu farklı bir kelime. Bu da Türkçe'de anlam hatalarına, yazım hatalarına yol açan bir kelimedir sevgili çocuklar. Bunun yerine Türkçe karşılığı olan görüşürüz kelimesi daha sağlıklı bir kullanım olacaktır. Yine burada sıklıkla karşılaştığımız restoranlarda menü kelimesi. Aslında menü kelimesi de yabancı dillerden alınmıştır sevgili çocuklar. Bu kelime yerine neyi kullanabiliriz? Yemek listesi kelimesi hem daha anlaşılır hem de Türkçe bir kelimedir. Yine aroma kelimesini de sıklıkla duyarız sevgili çocuklar. Aroma aslında Türkçe'de hoş koku demektir. Ama biz yabancı dilden geçen aromayı daha sık kullanırız. Bunun yerine hoş kokuyu kullanmak daha doğru bir kullanım olacaktır. Yine burada son örneğimizde duble kelimesi var sevgili çocuklar. Yine yabancı dillerden alınmıştır. Ne demek Türkçe karşılığı? Çift demek, yani çift ne demek? İki. Her şeyden iki tane olunca biz ona çift diyoruz.
Bu yüzden duble yerine de çift kelimesini kullanmak daha doğru bir kullanım olacaktır. Sevgili çocuklar, günlük konuşma dilimizde ve yazı yazarken kelimeleri Türkçe olarak söylemeye ve yazmaya dikkat etmeliyiz. Neden? Hem az önce açıkladığımız nedenlerden dolayı hem yazım hatalarından daha az etkilenmek için Türkçeyi kullanmak daha etkili olacaktır. Peki burada sadece birkaç örnek gösterebildik ama yabancı kelimelerin Türkçe karşılıklarına Türk Dil Kurumu'nun internet sitesinden de kolaylıkla bakabilirsiniz sevgili çocuklar. Birçok örnek var bu konuyla alakalı. Günlük dilimizde de kullandığımız çok fazla yabancı kelime var. Bunlara da bakarak Türkçe karşılıklarını bulabiliriz. Aynı zamanda soru ve etkinliklerimizde de bol bol örnekler var. Bunları da yapmayı unutmayalım konumuzu pekiştirmek için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.